Evet arkadaşlar, L park alanımızdayız. Sağdaki tekerlerimiz bu sarı çizgiye bir karış uzaklıkta geleceğiz. L park levhasını yine ön kapımızın tam ortasına alıyoruz. Dörtlümüzü yaktık, vitesimizi geriye aldık ve sağ aynamızı aşağı indirdik. Gözümüz sağ aynamızda gireceğiz. Tam sağını yaptı adayımız. Gözü sağdaki aynasında. Arkadaşlar, sınav günü bu sarı çizgimizin noktaların üstünde dubaları olacak. Bu köşelerde bu şekilde dubalar, arkada ve önde bu köşelerde dubaları olacak. Sağ aynasına baktı. Sağdaki sarı çizgiye paralel dümdüz olunca aracımızı durdurduk. 2T 2 tur yaptık. 2T sol yaptık. Tekerimizi düzelttik ve içeri girmeye devam ediyoruz. Son derece yavaş hareket ediyoruz çünkü arkada dubalarımız olacak. Evet, şu şekilde bakıyoruz paralelliğimize. Evet, şu an çizgilerimize basmadan bu şekilde paralel bir park oldu. Şimdi dörtlüsünü kapatıyor adayımız. Sola sinyalini verdi. Sağdaki aynası dubayı kurtarınca hızıyla orantılı şeridine girene kadar sağ yapıyor ve böylelikle buradaki dubalarımıza çarpmadan şeridine girmiş oluyor. Evet, L parkımız da bu kadar arkadaşlar.